Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın. İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Teşekkür ederiz.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Antalyaspor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Antalyaspor Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Ve ilk düdük geliyor. Rıdvan Yılmaz. Kartal Kayra. Topu atak bölgesinde taşıma çabasında. Rıdvan Yılmaz. İyi yer tuttu ve topu karşıladı.
Topu direkt olarak uzaklaştırmayı seçti. Zaten orada riske girmeye hiç gerek yok.
Antalyaspor topu kaptı.
Sevgili seyirciler, takımımızı sosyal medyadan da desteklemeyi unutmayınız. Teşekkürler.
Soner Dikmen. Top rakibe geçiyor. Pasın geçmesine izin vermiyor.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Ndidi. Thiago Djalo. Thiago Djalo. Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu. Abdülkadir Ömür. Ve üst direk. Şans bu kez kaleciden yana.
Belki de birçok kişi bu topun ağlara gideceğini düşündü. Ama son anda direğe takılınca öne geçme fırsatını kaçırdılar.
Tammy Abraham. Ndidi. Beşiktaş topu kaptırıyor. Ve düdük çalıyor. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak.
Beşiktaş şu ana kadar topa sahip olma konusunda rakibinden üstün. Ancak skorda hala denge var. Bu maçı kazanmalarına neredeyse kesin gözüyle bakılıyordu ve taraftarlar daha fazla pozisyon üretmelerini bekliyor.
Antalyaspor topu kontrol edemedi. Ndidi. Kartal Kayra. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda gol görememiştik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Ndidi. Araya girdi ve pası kesti. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Salih Uçan. Rıdvan Yılmaz. Etkili paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar.
Seri paslarla rakibin tüm dikkatini dağıtmak istiyorlar.
Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Rıdvan Yılmaz. Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere. Takım arkadaşlarına doğru bir orta düşüncesi. Topa müdahalesi tehlikeyi savuşturamıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve Antalyaspor serbest vuruş kullanacak. Bünyamin Balcı. Bu topu rahatlıkla kontrol edebilirdi. Demir Ege. Kartal Kayra. Rıdvan Yılmaz. Demir Ege. Bu pas arasıyla rakibin tüm planını bozuyor.
En doğru pozisyonu aldı ve hamlesini yaptı.
Soner Dikmen. Soner Dikmen. Uzak direği düşündü. Ve bu toptan faydalanamadılar. Rıdvan Yılmaz. Mücadelenin normal süresinde son on dakikaya girmiş bulunuyoruz. Ersin Destanoğlu. Ve maçın normal süresinde son beş dakika. Skorda eşitlik sürüyor. Abdülkadir Ömür. Doğru pozisyon alarak pası kesti.
Kartal Kayra. Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Hakem doksan dakikanın son düdüğünü çaldı. Durum berabere.